Aynı zamanda yatalak, e, yarı bağımlı bir teyzemiz var. Ablanın annesi. Selamünaleyküm. Yetim ve Öksüzler Derneği olarak bugün altı yetimli, babalarını iki yıl önce kaybetmiş bir e, ailemizi ziyarete geldik. Yani kaldıkları yer şöyle boş maalesef, e, eve. Yani şurası bir odası boş maalesef. Değerlendirilmiş, mutfak yapılmış. E, buranın kirası yedi bin lira. Ayakkabı bağcığı yaparak e, bu, bunun bir çuvalıyla dört yüz lira gelir elde etmeye çalışıyor. Yani abla bu şekilde çalışarak e, evin geçimini e, sağlamaya çalışıyor. Teyzemiz var, ablanın annesi. Bu zor durumdaki ailemizin acil desteğe ihtiyacı var. Ev kiraları yedi bin lira, ayrıyeten gelirleri kısıtlı. Gelin bu ailemize gereken desteği sağlayalım. Yapacağınız hayrı Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun.